Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 30 Haziran 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlara karşı sert davranışlar ortaya koyabilirsiniz. Harekete geçmek için biraz daha beklemede kalmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Genel olarak amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Aile üyeleriyle birlikte gerçekleştireceğin bir seyahat kendini oldukça motive hissetmene neden olabilir. Özellikle ailenden insanlarla uzun zamandır böyle bir etkinlik gerçekleştirmiyor olman, bugünün kıymetini senin için arttıracak bir diğer etken. Öte yandan günün sonlarına doğru seninle yaşıt olan akrabalarınla bir takım tartışmalar yaşasanız da sorunları büyümeden aranızda halledebileceksiniz. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve duygularınızı ona göre ifade etmeye çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözümlemeye çalışmalısınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha net ifade etmeye çalışın. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanızın aslında çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Her şeyin yeniden daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmadığınız sürece her şey sizin açınızdan daha iyi olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sinirlerinizi bozabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalı ve kendinizi kişisel olarak koruma altına almalısınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Sorunların tamamen geride kalması için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Sporla fazlasıyla içli dışlı olacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle karşı karşıya kaldığın ufak tefek sağlık sorunları seni buna itebilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, çevrende sporla içli dışlı olan insanlarla ortak antrenmanlar düzenlemeniz olacaktır. Bu sayede motivasyonunu toparlayabilir, zinde bir şekilde hayatına devam edebilirsin. Emin ol, biraz efor sarf etmek, zihin sağlığına da oldukça iyi gelecektir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sınırların bilincinde olmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde istediklerinize daha kolay ulaşabileceğinizi de aklınızda bulundurun. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Harcamalarınızı dengelemeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız.
Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iç dünyanızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Huzursuzluk yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Zaman zaman eliniz kolunuz bağlanmış gibi hissedeceksiniz ancak doğru yaklaşımlar sayesinde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Çevrendeki insanların başarılarıyla gurur duyacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle çocukluğundan beri tanıdığın insanların böyle başarılara imza atması, en az o insanlar kadar senin de sevinmene neden olacak gibi duruyor. Sana tavsiyem, karşı tarafa onu ne kadar takdir ettiğini söylemen olacaktır. Öte yandan günün sonlarına doğru seni heyecanlandıracak biriyle tanışman mümkün. Aranızdaki ilişkinin yakınlığını senin hareketlerin belirleyebilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiye karşı daha dengeli olmalısınız. Hislerinizi ifade etmek isterken biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İstediğiniz mutluluğa daha kolay ulaşabileceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken herhangi bir hata yapmamanız gerekiyor. Olumsuzlukların son bulmasını sağlamanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ederken daha bilinçli olmaya çalışmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel hedeflerinize ulaşma konusunda pek fazla sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken herhangi bir sorun yaşanmayacak olması da sizin açınızdan oldukça iyi. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Aile bağlarını son derece geliştireceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle birlikte geçireceğiniz anlamlı anlar ve birbirinizle paylaşacağınız anılarınız, aranızdaki ilişkiyi güçlendirecek önemli olgular gibi duruyor. Öte yandan günün sonlarına doğru ilgi duyduğun biriyle romantik anlar geçirebilirsin. Emin ol, böyle bir akşama uzun zamandır ihtiyacın vardı. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kişisel olarak kendiniz baskı altında hissedebilir ve ilişkinizden uzaklaşabilirsiniz. Koşullar üzerinde etkinlik göstermek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Olumsuzlukların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha dengeli olmaya çalışın. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaktan vazgeçmemeniz gereken bir süreçtesiniz. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız aslında çok da zor olmayacak. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, şartlar üzerinde etkinlik göstermek isterken zorluk yaşayabilirsiniz. Karmaşıklığa müsaade etmemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaktan başka bir seçeneğiniz olmadığınızda mutlaka aklınızda bulundurmaya çalışın. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Büyük bir alışveriş gerçekleştirebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu alışveriş, uzun zamandır hayallerini kurduğun bir şey olabilir. Bunun gibi anlarda sana tavsiyem, uzun yıllar kullanabileceğin ürünler seçmen yönünde olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde tekrar tekrar aynı konuyla ilgili harcama yapmana gerek kalmayabilir. Öte yandan günün ortalarında içerisinde bulunduğun tempoya biraz mola verip dinlenmeni öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Karmaşıklıktan uzak durmanız gereken bir süreçtesiniz ancak bu konuda gerekli olan adımları atmadığınız sürece her şeyin daha da zorlayıcı olabileceğini unutmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız aslında sandığınız kadar zor olmayacaktır. Kişisel olarak doğru olduğuna inandığınız adımları atacaksınız ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha tedbirli olmaya çalışmalısınız. Sabırlı olabildiğiniz sürece genel olarak herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, inandığınız değerler konusunda hareket ederken biraz daha sabırlı ve kontrollü olmanız gerekiyor. Kişisel olarak kendinizi daha net ifade etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz günler için biraz daha beklemede kalmanızın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de aklınızda bulundurmalısınız. Uzun zamandır kendini zihnen fazlasıyla yorgun hissediyor olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, harekete geçmen ve hem fiziksel sağlığın için, hem de zihinsel sağlığın için egzersiz yapmaya başlaman olacaktır. Emin ol, zihnen hissettiğin durgunluk fiziksel aktivite ile birlikte etkisinden kurtulabileceğin bir şey olabilir. Öte yandan senin için sancılı olan böyle bir süreci ailen ve arkadaşlarının desteğiyle atlatman, zorlukların büyük ölçüde önüne geçmende sana yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Etkili adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Hislerinizi doğru ifade edebildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi biraz daha toparlamaya çalışmalısınız. Karmaşıklıktan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Başarıya odaklanmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacağını da aklınızda bulundurmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, başkalarıyla aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İçsel sorunlarınız sizi gereğinden fazla zorlamakta. Kişisel olarak rahatlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aksi halde her şey daha da karmaşık olmaya başlayacaktır. Dengeli ve kontrollü olmayı başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün uzun zamandır emek harcadığın bazı konuları sonuca bağlayabileceğin bir gün. Özellikle akademik anlamda gerçekleştireceğin başarılar, senin de kendini daha iyi hissetmeni sağlayacaktır. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, biraz mola verip başarılarının haklı gururunu hissetmen olacaktır. Aksi takdirde bu tempo seni biraz yorabilir. Vereceğin kısa molalar hem fiziksel olarak dinlenmene, hem de mental olarak kafanı rahatlatmana yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, aşk hayatınızda huzurunuzu kaçırabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İlişkinizdeki sorunların ve sıkıntıların son bulması için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İş hayatınızdaki huzurun bozulmaması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerektiğini de unutmamanız gerekiyor. Her ne olursa olsun amaçlarınızın dışına çıkmayın. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Gereğinden fazla para harcayabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Dikkatli olmanızda yarar var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerde kendinizi sorunlar ve sıkıntılar içerisinde bulabilirsiniz. İfadelerden yana beklenmedik bazı gelişmeler de yaşanabilir. Koşullara uygun adımlar atmanın her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aile büyüklerinden bazı insanların bir takım sorunlarla karşı karşıya olduğunu fark edebilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, onlara yanlarında olduğunu hissettirmen olacaktır. Bu sayede hem aranızdaki ilişkiler güçlenecek, hem de sevdiğin bir akrabana zor zamanında yardım etmiş olacaksın. Emin ol, bu sürecin ardından vicdanen de kendini oldukça iyi hissedeceksin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmalı ve alacak olduğunuz kararları da ona göre almalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya başlayacaksınız. İşlerinizi kısa zaman içerisinde halledebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İstediklerinizi yavaş yavaş elde etme şansınız var. Genel olarak çok fazla sorun yaşamayacaksınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Fırsatları doğru anlamda değerlendiremediğiniz takdirde her şey daha da karmaşık olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, her açıdan daha dikkatli olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Koşullar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken, hiçbir şeyin size bu konuda zarar vermemesine de dikkat etmelisiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemeniz de gerekebilir. Son zamanlarda ortaya koyduğun akademik başarı, arkadaşların ve eğitmenlerin tarafından da fark edileceğe benziyor. Ortaya koyduğun performans, gelecekte de oldukça işine yarayacak deneyimleri kazanman açısından oldukça yararlı olabilir. Öte yandan akşam saatlerinde eski bir ilişkinle karşılaşabilirsin. Fakat geçmişten aldığın dersler nedeniyle aynı hataları tekrarlamayacağının sen de farkındasın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizi ifade etme noktasında belirsizlikler yaşanabilir. Üstesinden gelmekte zorlanabileceğiniz her ne varsa, onun birlikteliğinize zarar verebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Biraz daha sakin ve sabırlı olmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Koşullara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalın. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece maddi olarak daha da rahatlayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gerçekleştirmek istediğiniz planlarınız doğrultusunda hareket ederken, kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz, ancak bu konuda daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. İstediklerinize ulaşacaksınız ancak bunun hemen olmayacağını da bilmelisiniz. Geleceğe yönelik hedeflerin adına doğru bir finansal planlama yapman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle hedeflerinin büyük olması, büyük bir maddi ihtiyacı da beraberinde getirecektir. Bu nedenle sana tavsiyem, gereksiz harcamalardan kaçınarak birikim yapman yönünde olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde rahat edebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, güzel gelişmelerle karşılaşacak ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Birlikteliğinize odaklanma noktasında sorun yalamayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru olduğuna inandığınız adımları atarken biraz daha sabırlı olmalısınız. Her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Tepkilerinizi doğru ayarlamayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Fırsatları net olarak değerlendirmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ikili ilişkilerle ilgili konularda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlar sandığınızdan daha da karmaşık olmaya başlayacak. Kendinizi doğru ifade edemediğiniz sürece her şeyin daha da zorlayıcı olabileceğini unutmamalısınız. Kişisel sınırlarınızın farkında olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Son zamanlarda biraz savruk yaşadığının farkına varabileceğin bir gün seni bekliyor. Bunu fark ettiğin anlarda sana tavsiyem, hayatının kontrolünü tekrar eline alman için çabalaman olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde daha rahat edebileceğin bir hayata sahip olabilirsin. Öte yandan çevrendeki insanların yapıcı eleştirilerini olumlu bir şekilde alman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken biraz olsun dikkatli olmaya çalışmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını arzu ediyorsanız daha sabırlı olmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızla ilgili ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekmekte. Bugün, maddi amaçlarınız dışında yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatlar üzerinde etkinlik göstermek isterken, daha kontrollü olmanız gerektiğini de aklınızda bulundurmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken ufak tefek hatalar yapabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilecek olmanız da sizin açınızdan oldukça önemli. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Uzun zamandır sosyalleşmeye fazlasıyla ihtiyacın var. Bu durumun farkına varman en azından bir şeyleri değiştirebilmen adına sana fırsat sunacaktır. Sana tavsiyem, sevdiğin insanlarla birlikte bir aktivite planlaman ve anın tadını çıkarman olacaktır. Öte yandan bu süreçte gündelik sorumluluklarını görmezden gelmeni öneririm. Sadece anı yaşamalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etme noktasında sorunlar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın daha da iyi olması için harekete geçmeniz gerekiyor. Terslikleri gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzla ilgili tutarsızlıklar yaşanabilir. Gelir ve gider arasında denge kurmakta zorlanabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.